İlk Toybox'u açıyoruz. Bu benim olan. Keşke makas alsaydık. Makasın var mı?
Yokmuş, yokmuş.
Dur şöyle açalım. Arkadaşlar benimki böyle. Açıyorum bir kutuyu. Bu hafif ya. Bundan bir şey çıkmayacak.
Sakızı kenara şöyle.
Tamam. Bence bundan bir şey çıkacak.
Seninkileri şuraya koyalım.
Tamam koy oraya.
Şöyle.
Bundan ne çıktı? Arkadaşlar bu telefonun USB şeyine takılan bir çanta gibi böyle bir aksesuar çıktı. Bunu hemen kenara koyuyoruz. Sonra ikinciden devam ediyoruz. Bu pembe olan. Evet, ikinciyi açıyoruz. Sakızı atalım hemen. Şimdi bundan ne çıktı bakalım hemen.
O yapıştırıcı.
Arkadaşlar bu böyle masaya yapışabilen bir şey yani. Ama yapışmıyor. Ama bunu ıslatmak lazım. Bunu da hemen şuraya koyuyorum. Evet, şu anda son benim olan paketimi açıyorum.
Oğlum etrafta ölsün ya.
Şu an nasıl toplayacağız şimdi? Bu sakızı hemen ayırdık.
Ben
Bu paketten bence güzel bir boş bir şey çıkacak gibi. Hemen bakalım. Aa, arkadaşlar ben bunu biliyorum. Böyle cetvel gibi bir şey. Bunu yapboz gibi böyle yapıyoruz. Cetvel oluyor bu üçgen. Bunu yaptıktan sonra gösteririz videoya. En sonunda. Kapanış anında. Bunları da şöyle kenara koyalım. Arkadaşlar şu anda küçük kuzenim açıyor. İlk kutusunu açıyor şu anda. Bakalım ne çıkacak. Sen şuraya ayır o kutuyu.
çöplerimi oraya işte.
Şuraya koyayım.
Çöplerini oraya koy.
Sakızları şuraya koy.
Sakızlarını da kendi yerine koy.
Sen de şuraya koy.
Hı.
Ne çıktı? Bunu bilmiyoruz.
İstersen şöyle.
Evet, böyle mıknatıslı bir hayvan yakalama oyuncağı gibi bir şey çıktı. Bunu ayıralım, hemen diğer kutuya geçelim. Hızlı aç. Hemen sakızını ayır kendine.
Ondan ne çıktı?
Hani?
Ne galiba bu? Aa, bu bir yüzük. Kalpli bir yüzük. Tak bakayım o yüzüğü. Yok, bu tarafına takıyorsun. Aa, böyle.
Bağlanmıyor oraya.
Tam güzelmiş.
Şimdi bir şey koymak için.
Bunu da koyalım. Sonuncuyu açalım. Sonra da İsmail açsın. Evet, hemen. Hemen aç bakalım ne çıktı. Arkadaşlar, sizce bugün hesap makinesi bulabilecek miyiz?
Aa.
Aa, bu da telefonuna şeyine, şarj kablosunu oralara böyle bağlanacak bir kaykay gibi bir şey bu. Evet arkadaşlar, dün video çektiğim kuzenim açıyor şu anda. Hızlı aç birazcık. Ağır mı sence?
Yok. Hafif bayağı.
Hafifse bir şey çıkmayabilir. Bu bana çıkan oyuncağın aynısı.
Aynı şeyden aynen.
O zaman hemen ayıralım onu.
Aynı oyuncak. Hemen şunu koyalım.
Açmaya gerek yok.
Şimdi hafif ağır bir şey bu. Biraz daha ağır diğerlerine göre.
Aa, bundan hesap makinesi çıkabilir mi o zaman? Ayır sakızını. Ve hesap makinesi gelmedi.
Bu
Sürahi gibi bir şey geldi. Bunu ben bir önceki açılımında çıkarmıştım. Çok bir işe yaramıyor aslında.
sürahi. Normal sürahi arıyor.
Evet, koy onu. Onun içine su koyuyorsun böyle. Minik oyuncak işte.
Şimdi daha da ağır bir şey.
Bu bayağı bir ağır. Bakalım bundan ne çıkacak. Heyecanla bekliyoruz. Ve aynı sürahiden bir tane daha çıktı.
Bundan da aynı şey çıktı.
Bu teyzemin olan. Bunu hemen açalım. Nereye? Buraya ayıralım. Bundan ne çıktı? Aa, bir adet ayna çıktı. Yo, ayna mı bu? Arkadaşlar, bir tane ayna çıktı.
Aynı.
Böyle açılır kapanır. Güzel. Bunu hemen ayıralım. Hemen diğer kutuya geçelim. Hemen sakızını ayıralım. Pardon, bu burada kalsın. Hemen açalım. Buradan ne çıktı? Bundan bana çıkanın aynısı. Telefonun USB telefona takılan çantanın pembesi çıktı. Hemen son paketimizi açalım.
Arkadaşlar yırtılmayan paket yapmışlar. Neyse yırttık. Bunu hemen ayırıyoruz. Bundan ne çıkacak? Bundan da bir keçeli kalem çıktı ama çok minik bir keçeli kalem. Böyle yazmalı. Hatta size yazımını bir göstereyim. Yazmıyor ama. Evet, bu şey gibi böyle birazcık bastırdığında yazıyor. Bunu böyle bastıra bastıra yazılıyor.
Gene.
Bu da böyleydi. Göstereyim. Böyle. Teyzeminki de böyleydi. Arkadaşlar bu da kardeşimin olan. Hızlı aç Yusuf. Yardım edeyim mi?
Yok.
Tamam. Hemen dur, sakızını nereye ayırayım? Şuraya ayırdım.
Yani.
Aç. Çıkar onu. İçinden. Bu kalpli yüzükten bir tane daha çıktı. Bunu hemen kenara ayırıyoruz. Hemen diğer paketini aç. Arkadaşlar sanki bununkiler birazcık daha büyük büyük böyle yeni falan yazıyor. İnşallah Yusuf'a çıkar hesap makinesi veya ses kaydedici.
Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyorum.
Evet.
Ve bir de video kanala abone ol.
Abone olmayı unutmayın. Hadi hızlı aç. İstiyorsan yırtabilirsin paketi. Aa, bu bir düdük arkadaşlar, bir çeşit. Hemen yapayım. Kardeşim göstersin bize. Değil mi? Gösterir misin Yusuf?
Evet.
Dur bekle, ben bunu takayım hemen.
Sonuncusunu açıyoruz arkadaşlar.
Sen aç, ben bunu kuruya koyayım. Sonra sesini biz uydururuz. Arkadaşlar ben arkada hemen üfleyeyim, size göstereyim bunu. Böyle ses çıkarıyor. Bunu yukarıya ayıralım.
Ve bir de masa açıyoruz.
Ve bir de mısırlı bir oyuncak çıktı. Bakalım hemen buna da. Bu ne işe yarıyormuş? Arkadaşlar bu da keçeli bir kalem. Başka kağıt var mı? Az önce kağıt buradaymış. Bu kağıdı hemen burasını deniyoruz. Bu da kahverengi bir kalem. Yani bu böyleydi arkadaşlar bu video. Görüşürüz. Bay bay.